Of, of! Mazhar'ın günahlarının silinmesinin bir yolu yok mu acaba? Ay dur Ruhsar, ben şu kitaba bir bakayım canım. Belki bir şeyler bulabiliriz. Evet, günahların çabuk silinmesi, günahların çabuk affolması. Allah Allah, bulamıyorum. Yok galiba.
Gözüm Hanım, hani şu hayat kadınıyla evlenip günahları af olan adamın işini halletmiş miydiniz?
Tabii ya. Evet, evet, şimdi hatırladım. Ruhsarcığım, Mazhar'ın günahlarından kurtulmasının bir yolu var.
Nedir bu yol gözüm abla?
Mazhar bir hayat kadını ile evlenirse bütün günahlarından kurtulabilir.
Ne? Bir hayat kadınıyla mı?
Maalesef Ruhsar'cığım, aslında Mazhar'ın önünde zaman olsa onun günahlarını affedilecek bir şeyler yapılabilir. Ama zaman yok. Yarın kıyamet kopacak. Onun için en kesin ve çabuk çözüm bu.
Anlıyorum gözüm abla. O halde hemen Mazhar'ın bir hayat kadınıyla evlenmesini sağlamalıyım.
Fakat bu arada yarın Mazhar'a kıyametin kopacağını kesinlikle söylememen lazım. Biliyorsun bu çok büyük bir sır.
Tamam tamam söylemem gözüm abla. Neyse kaybedecek vakit yok. Ben hemen gidiyorum.
Mazhar evlenince ruhsar bana kalacak. <laughs>
Acaba diyorum, gene şu bizim salağı mı götürsek Mazhar'la evlensin diye.
Kimi diyorsun, Reyhan'ı mı? Ay anne bırak şu salağı Allah aşkına. Abim onu istemiyor işte, üsteleme.
Aman sanki başkalarını çok istiyor da.
Diyorsun. Haklısın vallahi.
Zaten Allah evladın iyisini Ruşen amcanlara vermiş. Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a, annesi mürüvvetini iyice görebilsin diye tam 150 kiloluk 1.90 boyunda Mürüvvet adında bir kızla evlenmiş. İşte bu mürüvvet ta 2 kilometre uzaktan görülebiliyormuş.
Keşke Sedat benim abim olsaymış. O zaman sıra bana da gelirdi.
Böyle senin gibi bu kadar ayan beyan erkek delisi bir kız daha görmedim. Tövbe tövbe tövbe.
Evet, keşke Mazharcığımın da sizin gibi cadı kız kardeşi ve cadı annesi olmasaymış ama olmuş işte.
Neyse. Yani en moloz kıza bile razıyım. Yeter ki evlensin artık şu çocuk.
Ya demek öyle. Merak etmeyin, size en güzelinden bir gelin adayı gönderiyorum şimdi.
Kim acaba?
Kim o demeden açma.
Kim o? Aa, hoş geldiniz. Buyurun. Ay Allah.
Selam canım, benim adım Dilara.
Aa, hoş geldiniz.
Duyduğuma göre oğlunuza evlenecek bayan arıyormuşsunuz. Yanılıyor muyum acaba?
Evet evet arıyoruz.
Evet.
Ve gördüğüm kadarıyla sen de tam oğluma uygun bir kızsın Dilara Hanım kızım.
Tam.
<laughs> Balık atladı zokaya. Şimdi iş en zoruna, yani Mazharcığımın bunu kabul etmesine geldi. Artık bu cadılarla işim bittiğine göre daha fazla da burada durmama gerek yok herhalde.
Anlat bakalım Dilara. Sen ne iş yapıyorsun? Yoksa ev kızı mısın?
Ev kızı da denebilir aslında. Ama pek özel bir ev sayılmaz. Biraz genel gibi.
<laughs> Anlıyorum Dilara kızım. Ama insanın geçmişi değil geleceği önemlidir. Madem sen evlenip bir yuva kurmaya karar verdin, o zaman ben de sana destek olacağım.
Teşekkür ederim anneciğim.
Seni oğlum Mazhar'la evlendirip beşi bir yerdeler, altısı ayrı yerdeler, yedisi acaba neredeler takacağım. <laughs>
Alo, Müfit, seni hemen kafeye bekliyorum. Ben geliyorsun diyorsam geleceksin. Ben işmiş anlamam. Anladın mı?
Firdevs, Firdevs, Firdevs.
Efendim anneciğim.
Hadi hadi hazırlan bakalım. Abinin iş yerine gidiyoruz. Dilara'yı abinle tanıştıracağız.
Ay çok güzel. Ama siz gidin anneciğim çünkü benim işlerim var, sonra ben size yetişirim.
Ya peki tamam o zaman.
Tamam.
Hadi biz çıkalım Dilara kızım. Hayırlı işler fazla bekletmeye gelmez. <laughs>
Evet, hayırlı işlerin ömrü bir günlük nüfus sayım memurluğu gibi kısa olur genelde.
Evet öyle olur.
Biz çıkalım. Hadi.
Hadi.
Gel kızım gel. Bana bak sen de fazla gecikme, tamam mı?
Yok gecikmem anneciğim. Hoşça kalın.
Pokecan, lay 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 lay. O Pokecan.
Şuna bak ya, neler yapmışlar. Abi benimki Zarifetçu.
<laughs> Bak bu da Dağlar kızı Reyhançu. Ulen bıyıklara bak be aslanım benim. <laughs> Bu da delikanlılık hesabı Nusretçi.
He, sen asıl buna bak. He. Fanatik taraftarın delikanlı amigosu. Amigoçu.
Buyurun Kükremiş Beyciğim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Kükremiş Beyciğim, bakalım arkadaşlar bizim için neler hazırlamışlar göreceğiz.
Ben de çok merak ediyorum Önder kardeş.
Efendim bu Pokecanların evrim geçirmişi Ali Kemalçu. Kendisi hasta bir Galatasaray taraftarı olup aynı zamanda özü sözü bir delikanlı bir arkadaşımızdır. Galatasaraylılığın ve Pokecan olmanın kitabını yazmıştır Ali Kemalçu.
Güzel.
Evet, çok güzel.
Ben de size Pokecanlardan Nusret Çu'yu tanıtacağım. <clears throat> Kendisi gayet mert bir delikanlıdır. Kimsenin karısına kızına yan gözle bakmadığı gibi aynı zamanda ülkemize gelen turistlere de gayet iyi davranır.
Bu da çok iyi. Helal olsun.
Bravo, çok iyi hakikaten. Helal olsun.
Ben de sizlere Pokecanlardan Bilal Çu'yu takdim edeyim. <clears throat> Pokecanların yiğit delikanlılarından Bilal Çu borcuna sadıktır. Ve Allah için son derece namusludur.
Yerde para bulsa gidip onu sahibine teslim etmeden asla gönlü rahat bulmaz. İşte böyle bir delikanlıdır Bilal Çu.
Biz atadan böyle gördük, biz babadan böyle gördük, böyle gördük, böyle gördük.
Çok iyi, bravo.
Ah evet, çok iyi, bravo arkadaşlar. Müfit nerede?
Poke kanka Müfitçu acele bir işi çıktığı için gitti, gelecek Önder Bey.
Neyse arkadaşlar, hepinizi tebrik ederim. Çok iyi çalışmalar yapmışsınız. Kükremiş Beyciğim, buyurun odama geçelim. Orada detayları görüşürüz sizinle.
Görüşelim Önderçu kardeşim.
Buyurun efendim.
Hadi. Aman çocuklar, nazar değmesin, alnımızın akıyla çıktık bu işten de. Hadi bakalım.
Bunları bir dizi yapalım mı Suat?
Yapalım, ismi de kanka olsun.
Gel Dilara'cığım kızım. İşte Mazhar'ım burada. Minik kuşum benim.
Eyvah, bulmuş yine birini. Anne hoş geldin. Hoş geldiniz hanımefendi.
Maşallah Mazhar Bey pek yakışıklıymış. Beğendim onu.
Aa, <laughs> hadi ya. Sarılı paket mi olayım yoksa burada mı yersiniz beni?
<coughs> Benim minik kuşum pek şakacıdır.
Ya.
<laughs> Hep böyle şakalar yapar ama benim canım ne de güzel şakalar yapar.
Çok şakacıyımdır ben. <laughs>
İlk defa bu kadar menkıbe cadısının başarılı olmasını istiyorum.
Bakın dış görünüşü yollu hanım. Sanıyorum annem sizi benimle evlendireceğini söyleyerek kandırdı. Ama üzülerek söylüyorum, ben evlenmeyi kesinlikle düşünmüyorum.
Evladım, Dilara'nın dış görünüşü seni kandırmasın. Zarfa değil mazrufa bak. Evlenince evinin kadını olacak, değil mi?
Hadi ya, o zaman ben de herhalde evimin geyiği olurum.
<laughs> Şaka şaka.
Aman be Mazhar, kabul etsen ya şunu ne olur ya.
Evlenirsek sizi çok mutlu ederim Mazhar Bey. Erkekleri mutlu etme konusunda tam 10 yıllık deneyimim var.
Tam 10 yıllık mı? Ay çok güzel. Eğer 10 saniye içinde burayı terk etmezseniz polis çağıracağım. Senin için ahlak masasını, senin için de ısrar masasını çağıracağım anneciğim.
Püh, utanmaz evlat. Şunun söylediği lafa bak. Ben burada hayırlısıyla seni baş göz etmeye çalışıyorum. O zaman bekar gez de aklın başına gelsin bakalım. Yazıklar olsun sana. Bu yaştan sonra bir de karakollara düşeceğim senin yüzünden ha. Yazıklar olsun. Püh, püh,
Ne oldu? Olmuyor mu şimdi?
Ay Dilara olmuyor. Sen kendine başka bir koca bul Dilara'cığım. Hadi bye.
Gel, gel, gel.
Hadi güle güle. <laughs> Ay bir Dilara eksik.
Aslında normalde sevinmem gerekiyor ama şu anda evlenmen gerekiyor be aşkım.
Anneme bak ya. İyice kafayı yedi. Tutmuş bana kimleri getiriyor. Ben hayatta evlenmem ama tut ki evleneceğim diyelim. Böyle bir motorla mı evlenirim? Gider salak Reyhan'la evlenirim. Çok daha iyi.
Reyhan'la mı? <gasps> Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Mazhar yabancı hayat kadınlarıyla evlenmek istemiyorsa o zaman biz de Reyhan'ın hayat kadını olmasında yardımcı oluruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş.